Mansur Yavaş'ın soruşturma açılması için başvuruda bulundu.
Yani soruşturma izni için şey yaptı. Bu sabah da yani öğle saatlerinde Sayın Mansur Yavaş bir açıklamada bulundu. Mansur Yavaş'ın nasıl biri olduğunu ben yıllardır tanıyorum. Mansur Yavaş herhangi bir kişinin ya da kurumun himayesine muhtaç bir siyasi şahsiyet değildir. Dolayısıyla işte şöyle algılanmasın, yani siyasiler destek mesajı veriyor falan gibi düşünülmesin ifadelerim. Türkiye'de demokrasiye yönelik bir saldırı var bana göre. Adalet mekanizması, adalet müessesesi siyaset üzerinde bir vesayet alanı oluşturmaya çalışılıyor. Ben genel başkan olduğum günden itibaren kim nerede hangi haksızlığa ve hukuksuzluğa uğradıysa onun yanında saf tutma özelliğimle tanınıyorum. Şimdi bugün Ankara dışında olmam münasebetiyle Mansur Bey'e bir ziyarette bulunmadım ama kendisiyle telefonla görüştüm ve bu duygularımı anlattım. Onun bilgisi dışında da herhangi bir açıklama yapmak durumunda değilim ama bildiğim bir tek şey var. O gerçekliğin üzerinde durmak zorundayım ve tekrarlamak mecburiyetindeyim. Mansur Yavaş hiç kimsenin himayesine muhtaç bir kişilik değildir. O sebeple kendisinin de bu meselelere böyle baktığı kanaatini taşıyorum. Adaleti kullanarak siyaset üzerinde vesayet oluşturmaya kalkışmak ya da siyasi rakipleri bu yöntemle tasfiye etmeye yeltenmek Türk demokrasisine fayda değil zarar verir. Bunu yapanlara da zarar verir. Yani milletin gözünde farklı anılmaya başladıklarının farkında olmalarını temenni ederim.